adımları attık ve öyle zannediyorum ki bir saat içerisinde de parlamento kararını verecektir. Enkazın kaldırılmasının ardından inşallah bir yıl içinde depremin yaşandığı şehirlerimizi hatırlayın. Biz yeni baştan inşa ettik. Van'da bunu gerçekleştirdik. Malatya'da, Elazığ'da bunu gerçekleştirdik. İzmir, Düzce depremlerinde bunları gerçekleştirdik. Bütün bunların yanında Antalya ve Muğla yangınlarında yine bunları süratle gerçekleştirdik. Kastamonu, Sinop, Bartın, Giresun sel afetlerinde hatırlayın bu iktidar, bu hükümet bunları gerçekleştirdi. Ve şimdi de ben milletime sesleniyorum. İnşallah bir yıl içerisinde TOKİ olarak bu konutların inşasını gerçekleştireceğiz. Ve bu geçiş sürecinde de onar bin lira deprem zedelere destek veriyoruz. Bunların tespitleri yapılıyor ve bu onar bin lirayı depremzede kardeşlerimize teslim edeceğiz. Bir yıl içerisinde de inşallah konutlarımızı bitireceğiz. Tabii en önemli adımlardan bir tanesi de yine bu arada talep edenlere, kabul edenlere Antalya'da, Alanya'da buralardaki otellerde misafir etme imkanımız mevcuttur. Ve Türk Hava Yolları uçaklarıyla buralara seferleri düzenleyecektir. Bunlardan da özellikle sizleri bilgi sahibi yapayım istedim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.